16 milyonu aşkın emekli bayramda alacakları ikramiyeye odaklandı. Bu yılın başında SSK ve Bağ-Kur emeklileri %15,75, memur emeklileri ise %11,54 zam aldılar. Zamlı maaşlar henüz hesaplara yatmadı. En düşük emekli maaşı ise %15,75'lik enflasyon farkı dikkate alınarak 14.469 liraya yükseltildi. Bu konuyla ilgili kanun teklifi meclis gündeminde bulunuyor. Yasalaştıktan sonra emekli maaşlarına yansıyacak. Bu yıl Ramazan Bayramı 30 Mart'ta, Kurban Bayramı ise 6 Haziran'da kutlanacak. Habertürk'te yer alan bilgilere göre Ramazan Bayramı'na daha 2,5 ay olmasına rağmen geçim sıkıntısı yaşayan emekliler bayram ikramiyelerini sabırsızlıkla bekliyor. İkramiye konusu da yasal düzenleme gerektiriyor. Geçen yıl emeklilere iki bayramda 3'er bin lira ödenmişti. Bu yıl emekliler en az 5 bin lira gibi bir ikramiye ödenmesini bekliyor ancak hükümetten gelen sinyaller böyle bir artış yapılmayacağını gösteriyor. Hükümet kaynakları şu anda bu konuda bir çalışma yapılmadığını ancak süreç içinde bu konuyu gündeme alacaklarını ifade ediyor. Emekli ikramiyelerinde bir artış yapılacaksa bunun için bütçede kaynak oluşturulması gerektiği belirtiliyor. Geçen yıl hazine ikramiyeleri öderken borçlanma yoluna gitmişti. Emekli ikramiyelerinde 500 liralık bir artış yapılması yönünde bir kanaat hakim, ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müdahalesiyle emeklileri bir nebze olsun rahatlatmaya yönelik bir düzenleme yapılabileceği, bu durumda dahi bayram ikramiyelerinin en fazla 4.000 liraya çıkarılacağı ifade ediliyor. Emekli ikramiyeleri 4.000 liraya çıkarılırsa 16 milyon emekli için iki bayramda 128 milyar liralık kaynak ayrılması gerekecek. Bu durumda ya bütçeden kaynak ayrılacak ya da dışarıdan borçlanma yoluna gidilecek.